Okunmayan elif lam. Elif ve lam harfi yan yana geldikleri zaman bazen birinin, bazen de ikisinin birden hareketsiz olduklarını görürüz. O zaman bunları okumadan geçeriz. Örneklere dikkat edin. Velhamdü. Buradaki elif lamdan hareketsiz olan elif okunmaz. Eşşemsü. Burada da hareketsiz olan lam okunmaz. Ven necmü. Burada ise gördüğünüz gibi her ikisi de okunmuyor. Er-Rahmani vel kayyumü ven nasi es-sırata ve zahiru fil ukadi et-dünya ve selamu vel cennetu er-rahimi ve şemsu bil gaybi ven naru ve sayfi vel kameru.